Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Bugün takipçimizin bisikletlerini, jantlarını, jantlarını boyayacağız. Arkadaşlar bugün yanımda bugün yanımızda Ömer'le Arif var arkadaşlar. Takipçimiz canlı yayınlarımıza falan katılıyor. Oradan da teşekkür ederim buradan da onlara. Şimdi burada güzel bir makinesi var onun da. Basık değil. Jantlarını e, sarıya boyayacakmış. Benden yardım istedi. Ben de bugün jantları sarıya boyayacağım arkadaşlar. Biz de ufak bir vlogumsu bir video çekeceğiz. O zaman hafiften videomuza geçelim. Arkadaşlar bisikletler, bisikletimiz şu şekil. Şöyle göstereyim. Çok güzel de bir şasesi var. Şimdi jantları Ensar temizleyecek. Buradan. Bu da abisi.
Her zaman ben yapıyorum koyuyor.
Abisinin de bisikleti böyle. Kardeşim bisikleti daha güzel ama. <laughs>
İkimizin abi, ikimiz toplayacağız.
Aynen.
Siz gibi yani.
Tamam.
Arkadaşlar bunlar da bizi paten pistinde gördü. Abi biz sizin takipçiniz dediler.
Evet. Şimdi ee, jant vidası gevşemiş arkadaşlar, ne tarafın? İşte bir tarafınki gevşemiş. Onları takacağız. Sonra jantları temizleyip boyama işlemlerine geçeceğiz.
Değil mi Allah'a emanet gidiyor. Abi paten pistinde baktın mı? Dursana.
Arkadaşlar şimdi Ensar jantları boyuyor. Ensar jantları temizliyor. Bu da jantların arkasındaki şeyleri söküyor.
Eee?
Şeyine koyacağız.
Şimdi ön jantımızı ön jantımızı temizledik.
Ne yaptın lan? Ceyhun nerede?
Şöyle. Temiz Ensar jantı bir çevir.
Bugün ıslana ıslana bir daha yok.
Muhammed Ergül dövmeye mi geldi? Topu bir atsana. Ben zaten açıldı açıldı.
Oradan bir yemek yok.
Şimdi jantımızı güzelce siliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ıslak olmasın, yoksa boyayı söker atar. Burada da agalar var. Değil mi lan?
Sen Emirhan istiyor musun burada?
Bizim parayı
Oh, sen gelme oğlum.
Evet arkadaşlar şöyle güzelce siliyoruz. Ensar şuraları şuraları.
Gözünü korkuttuk o zaman.
abi arkadaşlar.
İçine bak bak şuralar var ya, şuraları.
Tamam.
Şöyle ha. Fazla değil, ıslaklığını alın yeter.
Ben arka jantı yapayım mı abi?
Bir dahakine Asperox getireyim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi güzelce e, spreyimizle boyayacağız jantımızı. Şimdi sen kamerayı tut.
Çevireyim mi abi? Çevireyim mi?
Jantı tut. Hayır dur. Beni çekme. Jantı çek. Yakın çekime gel.
Ben bantı getirdiydim abi. Lan yüzüme sıçtı şerefsiz.
Lastiğe gelmedi değil mi abi?
Tamam, güzelce yapıyoruz işte. Oldu. Şurası da var.
Abi hangi bisiklete şey yapacağız bir de? Amına koyayım.
Boya atarsa Muhammed abine.
Oğlum abim şu an bu sesleri kesiyor, şarkı koyuyor diyor.
O yüzden rahat rahat.
Arkadaşlar jantımız çok güzel oldu. Şu şekilde. Vallahi gidiyordu telefon. Şu şekil oldu, güzel oldu.
Emirhan suyu versene.
Şimdi kurusun arkadaşlar, ikinci kata atacağız.
Şş, Emirhan suyu ver lan.
Çevirin çevirin, boya akmasın. Tamam, akmasın boya, çevirin.
Şurada. Ver lan şu suyu.
Tamam. Şimdi arka jantımızın da yapım işlemleri, e, temizlenme işlemleri devam ediyor. Fazla sıçratmayın Sara, öndeki boyaya gelmesin. Arkadaşlar şimdi e, ikinci kata atacağız. Çek. Şimdi ikinci kata atıyoruz arkadaşlar. Şöyle sağını solunu. Tamam arkadaşlar. Şimdi ikinci katımızı da attık. Arka jantın boyasını da yapacağız arkadaşlar şimdi. Kuruladın mı Ensar jantı?
Buralar.
Tamam tamam. Çevir çevir.
Bisikletin şartından tutsana be.
Tamam.
Toplantıya Selman gelmiyor mu abi? Niye abi?
Bilmiyorum ki vallahi. Arkadaşlar şimdi jantımızın içini boyayacağız. Öbür bisikletimizi tamamladık, değil mi?
Evet.
Şimdi böyle bunu boyayacağız. Arkadaşlar jantın içini boyamaya çalışıyoruz şöyle lastiğimizin içini. İnşallah boyarız. Son halini birazdan göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşımızın bisikletini jantlarını boyadık. Burada da Ömer Baba var. Ondan sonra araba lastiğinin şu arka jantını boyadık da keşke boyamasaydım içine. Çok çirkin oldu. Toplantıdan sonra zaten hepsini böyle yavaş yavaş toplayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Bunun ön jantın boyasını tazeledik. Bu güzel oldu da arkayı yapmayaydık.
Keşke tazelemeseydik, arkaya boya yeterdi.
Vallahi hep sıkıntı. Şimdi bisikletlerimizi koyacağız. Video montajlamaya gideceğim ben. Değil mi?
Beğenip abone olun.
Aynen. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyenin bisikleti düz gitmesin arkadaşlar.
<laughs> Beğenmeyelim bisiklet düz gitmesin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bugün takipçilerimizin bisikletini güzelce yaptığımızı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar hayırlısıyla bir toplantımızı yapalım. Şöyle asansöre bindim arkadaşlar bu arada. Hayırlısıyla şöyle güzelce bir toplantımızı yapalım. Ondan sonra bisikletlerimizi yavaş yavaş güzelleştirmeye, toplamaya başlayacağız. Airline serileri devam edecek arkadaşlar. Sıfırdan air'le basıp bisiklet topluyorum videolarının. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet, gidonumuzu söküyoruz arkadaşlar. Yalan olmuş, biraz zorladı bizi.
Bacağım hep şey oldu.
Ondan sonra e, burayı gevşettiydik biz.
Abi ben dur sen zorlanma ben yapayım.
Burayı söküyoruz böyle. Dur bırak, çekil. Burayı böyle söküyoruz arkadaşlar. Yani biz bu işin ustası değiliz. Bu arada bunun bunun göbeğini yaptırmıştım arkadaşlar ben.
Abi biraz kalkabilir misin? Abi biraz kalkabilir misin?
Evet. Maşamız söküldü. Bekle, maşanın altını ver. Dur bir dakika, milini falan. Evet. Bu arada millerimiz sus.
Hey!
Bilyalarımız falan tertemiz arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Ben zamanında çok güzel bakımlarını yaptırıyordum bunu. Tak Ensar.
Abi.
Maşayı şey yani alttan oturtturdu. Şimdi vidalarını sıkması kaldı arkadaşlar. Yani takmadan önce vidalarını, e, bilyalarını takmayı unutmayın. Ensar sık sen şunu şöyle sıkabildiğin kadar.
Arkadaşlar.
Şöyle şöyle. İyice sıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Ensar'la biz bir tur atacağız bisikletlerle.
Başladı. Hem dizimle başlatıyor.
Bırak bakayım bir.
Film.
Açma kamerayı. Bassana oğlum. Arkadaşlar şimdi maşayı söküyoruz. Sökemiyoruz. Allah Allah. Bu niye böyle oldu lan?
Arkadaşlar biz maşayı bir söküp gelelim.
Şimdi lastiği söktük Ensar. Önümüzü şey e, gidonu söküyor yavaş yavaş. Bu arada uzun uzun şeyle yapıyoruz.
Arkadaşlar. Vallahi bu araba lastikleri çok uğraştırıyor.
Vallahi ya bu araba lastik neymiş? Bu arada terliklerim de çok güzel. Yorumlara yazıyorsunuz arada bir. Terliklerimi ben her gün terlik yiyorum. Terlik yemek ister misiniz?
Terlik gördüm.
Bugün beraber olsun.
Terlik. Ama adamla dalga geçmiyor.
Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle yamultarak, keserek bir şeyler yapmaya çalıştım. Olmadı, iyice bozuldu. Ben de gittim basık maşa aldım. Bu basık maşanın üst tarafını Enes kardeş Enes verdi sağ olsun. Uygun fiyata. Altında ben gittim Mehmet amcadan aldım. Yani şimdi bisikletimiz bu şekilde. Toplantıya macunlu falan gideceğiz ama olsun. Gidelim de nasıl gidersek gidelim yani. Araba lastikimiz dursun da orada.
Arkadaşlar belki şeyi toplantıya kadar boyayabiliriz de.
Para olursa boyarız arkadaşlar. Bu arada Labrador da burada duruyor. Labrador'un gene ayaklığı kırıldı arkadaşlar. Dün gittim yaptırdım. Tekrardan kırıldı şöyle gördüğünüz gibi.
Her yerde sürtüp sürtüp duruyor.
Ne yapalım oğlum?
Sürtük mü?
Sürtüp sürtüp duruyor.
Sürtük abi.
Şimdi maşamızı sökeceğiz arkadaşlar. Maşa nasıl sökülür adlı videoyu başlığını koyar mıyım bilmiyorum ama maşamızı sökeceğiz şimdi. Gel Ensar. Ensar orada lastikle cebelleşiyor. Ben de burada alt alyanım olmadığı için <laughs> ön basma aletinin alyanıyla kullanıyorum arkadaşlar, alt alyanıyla. Şöyle.
Arkadaşlar çıkmıyor ya.
Ensar babayla yapıyoruz.
Abi şurayı tutma şansın var mı? Elini.
Nasıl tutacağız?
Ben şöyle yalan olmuş da şurası. Şu ayağını abi pensele tut abi. Diyecek.
Ben şunu bir yapayım arkadaşlar. Lastikleri falan bir sökelim gelelim. Zaten bunu buradan sökeceğiz arkadaşlar. Zaten söküyoruz. Sökünce göstereceğim ben size.